Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Ukrayna'ya karşı hava savunmasını güçlendirmek isteyen Rusya, Suriye'deki S-300 hava savunma sistemlerini 2014'te ilhak ettiği Kırım'a yerleştirdi. Ukrayna ile savaşı sürdüren Rusya'nın, hava savunma sistemleri konusunda hamle yaptığı ortaya çıktı. Rus ordusu, daha önce Suriye'de konuşlandırdığı S-300 hava savunma sistemlerini, çatışmaların sürdüğü Kırım'a taşıdı. Uydu görüntülerine yansıyan anlarda S-300'lerin, daha önce konuşlandırıldığı Masyaf şehrindeki yerinde olmadığı ve buradan Tartus limanına taşındığı görüldü. Reuters'ın haberine göre, Rusya, Ukrayna ile savaşta hava savunmasını güçlendirmek için böyle bir adım attı. Haberde, bu transfer, Ukrayna kuvvetlerinin son haftalarda düzenlediği zarar verici saldırılarına karşı Rus hamlesine işaret ediyor, denildi. Rusya Savunma Bakanlığı, konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Moskova yönetimi, 2015'ten beri Suriye'deki askeri varlığını sürdürüyor. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.